Ben sizi yalnız bırakayım, Doğa'nın yanında olacağım.
Tamam, ben de gecikmeden gelirim.
Bu hanımefendi o akşam yemekte vardı değil mi?
Evet.
Yoksa siz...
Konumuz bu değil Yekta. Cıvıtma.
Tamam tamam haklısın. Ben öyle havan değilsin diye ya.
Doktorlarla konuştun mu? Yani riskleri anlattılar mı sana?
Evet evet anlattılar her şeyi.
Kararını verdin mi peki?
Ben kararımı ilk anlattığında vermiştim zaten Mehmet. Ameliyatın riskli olup olmadığı umurumda bile değil. Kızımın hayatı söz konusu. Bir an bile tereddüt etmedim bu konuda. Merak etme yani.
Sağ ol. O zaman gidelim hadi.
O ameliyata girerim. Kendi hayatımı hiçe sayar, kızımın hayatını kurtarırım.
Ama
Tek bir şartım var Mehmet.
para istiyorsun değil mi? Söyle, kaç para istiyorsun? Söyle. Doğa'nın hayatından çıkacaksın Yekta. Hiç var olmamış gibi.
Ben Doğa'nın hayatını kurtaracağım. Sen de onun hayatından çıkacaksın. Hiç var olmamış gibi. Anladın mı Mehmet?
Beni sen mi çıkaracaksın lan kızımın hayatından? Beni sen mi çıkaracaksın kızımın hayatından? Dene de görelim. Dene! Adi fırsatçı ya.
Bana zarar vermek istemezsin değil mi Mehmet? Kızının hayatı için çok önemliyim ben, unutma. Hatırlıyor musun geçen bana babalık dersleri falan vermeye başlamıştın. Ha? Kızının en sevdiği rengi falan biliyordun. Sonra en sevdiği yemek. Ne oldu o cümlelere Mehmetciğim? Ha? Ne oldu o cümlelere? Hani biyoloji falan yalandı. Hı? Kurtarsana kızını o zaman şimdi. Versene böbreğini kızına. Öyle kolay değilmiş değil mi? Öyle kolay değilmiş. Bazen baba olmak için çocuk yetiştirmek de yetmiyormuş. Değil mi? Aynı kanı taşımak da lazımmış. Ama hadi şimdi inkar etsene. İnkar et ya, sen Doğa'nın babası değilsin. Doğa'nın babası benim diye bağır bana. Şimdi inkar etmesi de kolay değil. Ama Doğa'nın babası benim. Sen kabul etsen de babasıyım, etmesen de babasıyım.
Ulan sen baba olsan kızının hayatını pazarlık konusu yapmazsın be. Bir kere yanına gitmedin, bir kere başında beklemedin. Bu mu babalık? Ha?
Al, oku.
Ne bu?
Oku, anlarsın. Oku, avukatsın sonuçta anlarsın. Madem kızının hayatından kendi isteğinle çıkmıyorsun, bu sözleşmeyi imzalayacaksın Mehmet.
Babam yok mu?
Yekta geldi, konuşacaklardı. Ben de yalnız bırakayım dedim, içeri girdim.
Muhtaç olduğumuz namerde bak. Babama kalsa onu bir kaşık suda boğar ama... Doğa için işte.
Çınar ne olur sen de böyle yapma. Yani baban zaten iyi hissetmiyor, kötü hissediyor. Ona biraz yardımcı ol. Rahatlat.
Beni kim rahatlatacak? O herif bütün ailemi dağıttı. Başımıza gelen her şeyin sorumlusu o adam. Şimdi de kurtarıcı mı olacak?
Bunlar Doğa ayağa kalktıktan sonra konuşulacak, tartışılacak şeyler bence. Şimdi sırası değil.
Ben o adama güvenmiyorum. Bence siz de güvenmeyin. Yekta kendi çıkarından başka hiçbir şey düşünmez.
Ne kadar güvenilmez biri olursa olsun onun da tek düşüneceği şey şu anda Doğa'nın hayatı. Yani ben inanmıyorum bir insanın bu kadar kötü olabileceğine.
Emel neyse Yekta da o. Onlar gibi insanlar şartlar ne olursa olsun sadece kendilerini düşünürler.
Sen kafayı yemişsin oğlum. Kafayı yemişsin. Delirdin mi oğlum sen?
Yo, ne istediğim gayet net. Aklım yerinde, zihnim açık.
Başından beri planın bu muydu? Doğa'nın hayatını bir an olsun bile düşünmedin değil mi? Bir an olsun bile.
Ben kızımın hayatını kurtaracağım. Kızımın. Senin yapamadığını yapacağım Mehmet. Ama bunun karşılığında da kaybettiklerimi geri alacağım. Benden çalınanları geri alacağım. Nasıl? Çok çok adil bir anlaşma değil mi? Ha? <laughs> Sen de öyle düşünmüyor musun yoksa?
Emel'in akılları değil mi bunlar? Öyle değil mi?
Yani ben ameliyat falan olamam Emel. Kimse kusura bakmasın, buraya kadar benim canım tatlı.
Örnek bir baba davranışı gerçekten.
Beni bulduğunda olayların buraya geleceğini tahmin edemezdik. Değil mi? Yani kimse kusura bakmasın. Benim hayatımı riske atamam.
Bak ben şu anda neredeyim Yekta? Şöyle bir etrafına bak. İçinde bulunduğun duruma bir bak. Bu durum içindeki bir kadını sinirlendirmek istemezsin herhalde. Ya sen sana altın tepside sunulan fırsatın farkında değil misin?
Nasıl?
Mehmet şu anda ne istesen sana verir. Malını, mülkünü, her şeyini. Çünkü kızı için yapacağı şey yok.
Bıçak altına yatan benim. Oradan konuşması kolay tabii. Ya ölürsem, ya bana bir şey olursa, ameliyat masasından kalkamazsam. Neyleyeyim o zaman ben malı mülkü? Hı?
Senin hayatına bir değeri yok Yekta. Varmış gibi konuşma Allah aşkına. Bir böbrekle kazanacaklarını düşün.
Sen ne kazanacaksın asıl, ben onu merak ediyorum. Eline ne geçecek ben ameliyat olursam?
Sen kendi kazanacaklarını düşün. Benim bundan ne kazancım oldu sadece beni ilgilendirir.
Hı. Tamam. O zaman benim kazanacaklarımı konuşalım. O kısım daha zevkli.
Sen daha önce Mehmet'in ortağıydın, değil mi? Yıllarca beraber çalışıyordunuz.
Evet.
E gene öyle olacak işte. Buradan çıkışta avukatlarımla görüşürsün. Sana sağlam bir sözleşme hazırlarlar.
Hı. O sözleşmeyi kendim de hazırlayabilirim. Ben de avukatım yani.
Sayemde tekrar Mehmet'in ortağı olacaksın. Kızına kendi soyadını vereceksin. Düşünsene. Hem kendi kızının gözünde bir kahraman olacaksın, hem de Mehmet'in ortağı. Kaybettiğin itibarını geri kazanacaksın.
Evet, kabul etmez. Beni ortağı yapmaz.
O senin gibi değil. Kız için her şeyi yapar. Kabul edecektir. Sen azıyla yetinme, yeter.
Sen benim de kafamın zehir gibi çalıştığını, iyi bir avukat olduğumu unuttun herhalde Mehmet. Ha? Benim Emel'in aklına falan ihtiyacım yok. Kendi aklım bana yeter.
Oğlum sen bir kuklasın ya. Emel'in kullandığı bir kuklasın. İşi bittiği zaman kafanı kopartıp atacak. Kendini öyle gözünde de çok büyütme yani.
Vallahi şartlar ortada. Şirketin eşit ortağı olacağım ve kızıma kendi soyadımı vereceğim. Doğa Başaran.
Ha dediğin gibi bir adam olmuş olsaydım çok daha fazlasını isterdim, o ayrı. Elinde avucunda ne varsa alırdım. Ama ben öyle bir adam değilim. Ben aç gözlü bir adam. Hiçbir zaman olmadım. Şimdi sevgili Mehmet, sözleşmeyi iyi oku. Kararını ver. İmzaladığın anda da beni ara. Tamam. Anlaştık. Görüşmek üzere.
Dur, dur, dur. Benimle birlikte hastaneye geleceksin, orada kalacaksın, tamam mı?
Mehmet, bana emir veremezsin.
Başka da bir şey söylemeyeceksin.
Kendine gel Mehmet.
Öyle mi?
İstediğim zaman, istediğim yere giderim.
Kızımın hayatı söz konusu olduğu zaman her yere geleceksin. Yürü.
Mehmet böyle olmaz ama bak biz medeni insanlarız. Avukatız biz ya. Böyle topluma örnek olmamız gerekiyor. Sen şu an zorbalık yapıyorsun. Zorbalığın bir alemi yok.
Senin ağzını burnunu kırarım Yekta. Yürü.
Ya Mehmet. Benim rızam olmadığı sürece sen beni o ameliyat masasına oturtamazsın. Kendine gel.
Öyle mi?
Evet.
Yürü. Yürü dedim, yürü.
Allah Allah.